Haftanın özetiyle karşınızdayız. Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün girişimleriyle Basmacılar Çarşısı olarak bilinen alanda inşa edilen Zincirlikuyu İş Merkezi ve Kütüphanesi hızla yükseliyor. Yapımı süren inşaatı ziyaret eden Başkan Özlü, gelinen son durumu yerinde gördü. Hayvan Konuk Evi'ni ziyaret eden Başkanımız Doktor Faruk Özlü, can dostlarımız hakkında bilgi aldı. Geçtiğimiz günlerde hayvan sahiplenme konusundaki çağrısına kayıtsız kalmayan hemşehrimiz İlhami Paşalı'ya da teşekkür etti. Düzce Ulaşım A Ş Kurban Bayramı'nda toplu taşıma hizmetlerini ücretsiz sunuyor. Düzceliler şehir içi otobüslerde bedava seyahat edebilecek. Melensu Park'ta oyun gruplarını, spor sahalarını, piknik alanındaki mangal yerlerini ve aydınlatma sistemlerini yeniledik. Mesire alanı olarak da hizmet veren parkta gençler ve çocuklar başta olmak üzere vatandaşlarımız keyifli ve güven içerisinde zaman geçirebilecek. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz aracılığıyla Kurban Bayramı öncesinde ihtiyaç sahibi çocuklarımıza kıyafet ve ayakkabıdan oluşan bayramlıklarının dağıtımını gerçekleştirdik. beş yüz otuz iki çocuğumuz bayram sevincini erkenden yaşadı. Şehrimizin güzide yeşil alanlarından biri olan Kent Park'ta belediyemiz tarafından başlatılan bakım onarım çalışmaları tamamlandı. Yeni Çocuk Oyun Parkı, oturma ve yürüyüş alanlarıyla daha kullanışlı hale gelen Kent Park, kolay ulaşım imkanıyla bu yaz Düzcelilerin vazgeçilmez adresi olacak. Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğümüz tarafından çalışan arkadaşlarımıza Babalar Günü için hazırladığımız sürpriz video sosyal medya hesaplarımızda izlenme rekoru kırdı. Yapılan sürpriz babaları hem kahkahalara hem de gözyaşlarına boğdu. Hamidiye Mahallesi'ndeki kapalı pazar yerimizin kura çekimini Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde gerçekleştirdik. Noter huzurunda gerçekleştirilen kura çekiminde yüz seksen dokuz hak sahibinin tezgahları belirlendi. Kurumumuz adına Kurban Bayramınızı tebrik eder, Babalar Gününüzü kutlarız.